Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere unlu bit hastalıklarını anlatacağım. Ee, unlu bit nedir? Bitkimiz unlu bit olursa neler yapmalıyız? Öncelikle size şu şekilde unlu biti göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar, şöyle e, görüyorsunuz şu şekilde. Bu benim mum çiçeğim e, ve bayağı büyük mum çiçeğim. Bunu sardı komple. Buna e, çok yöntem var. Doğal yöntemlerden de e, denedim. Arap sabunu yağını karıştırıp denedim. Oksijenli suyu da denedim. Fakat e, benim bitkim ilerlemiş boyutta unlu bit sardığı için kurtaramadım ve komple bakın şöyle yapraklarını, e, larvaları da var arkadaşlar. Komple sardığı için artık tek çözüm zirai ilaç olduğunu düşünüyorum. E, artık bugün zirai ilacını beraber yapıp sizlere göstermek istiyorum. Şimdi bu bitkimi ben saksıdan çıkardım. Köklerinde de larvalar olduğunu düşündüğüm için yaptığım ilacı köklerine öncelikle sıkacağım. Ondan sonra yapraklarına sıkacağım e, ve tekrar toprağa dikeceğim arkadaşlar. Bu da saksısı. Unlu bit olan çiçeğimizin saksısını atıyoruz arkadaşlar. Ya da atmayıp e, çamaşır suyuna dezenfekte edip tekrar kullanabilirsiniz. Ben bunu e, dezenfekte etmeyi düşünüyorum. Çamaşır suyuyla yıkayıp tekrar kullanmayı düşünüyorum. Şimdi bu şekilde e, başlayacağız arkadaşlar. Bakın burada da yine unlu bit olan bunlara da sıçradı arkadaşlar. Fakat o kadar ilerlemiş boyutta değil. Bakın şöyle küçük küçük e, para çiçeği, halk arasında para çiçeği deniliyor buna. Bunu bunlara da sıkacağım arkadaşlar. Bakın sukulentim var. Bunda da şöyle küçük küçük görünüyor. İlerlemeden bunlara da sıkacağım arkadaşlar. Ee, bakın tesbih çiçeğimde de aralarda olduğu için bunlara e, çok fazla doğal yöntem fayda etmiyor diye düşünüyorum. Ama bu çok ilerlemiş durumda ve buna artık zirai ilaç. Bakın şu araları komple dolmuş arkadaşlar. Bunlara zirai ilaç yapacağız şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi böyle e, bir litrelik bir fısfıs kabımız var. Bunu e, herhangi bir dezenfekte cam sil e, şeysi de olabilir, kabı da olabilir yani. O şekilde alabilirsiniz. Şimdi benim böyle zirai bir ilaç aldım. E, bundan iki çay kaşığı içine koydum arkadaşlar. Şimdi suyunu dökeceğim ve ilaçlamaya başlayacağım arkadaşlar. Şöyle suyunu dökelim. iki çay kaşığı kadar ilacı koydum ve üzerine bir litrelik olacak kadar su döküyorum arkadaşlar.
Ben döktüm arkadaşlar. Bakın rengi şöyle mavimsi bir renk oldu. Ee, bunu şimdi öncelikle bitkimizin köklerine sıkacağım. Çünkü köklerinde olduğunu düşünüyorum. Yerleştiğini düşünüyorum. Şu şekilde köklerine sıkacağım arkadaşlar iyicene. Eğer varsa köklerinde onlar da yok olsun diye şu şekilde sıkıyorum arkadaşlar. Eğer bitkiniz unlu bit olmuşsa arkadaşlar onu mutlaka karantinaya alıyorsunuz. Diğerlere de sıçrıyor. Diğerlere de muhakkak bulaşıyor arkadaşlar. Ama ilerlemiş boyutta olduysa, bit, o çiçeğiniz unlu bit olduysa bunu maalesef zirai ilaç kullanmak zorundayız. Eğer bunu ev ortamında yapacaksanız arkadaşlar e, camları açın. Böyle rüzgarlı bir havada e, e, size rüzgar gelmeyecek şekilde yapın. Çünkü havalandırmanız gerekiyor. Akşamdan yapmayın arkadaşlar. Akşamdan yaptığınız zaman tehlikeli olabilir. Bakın ben balkon camını, kapısını açtım ve oradan havadar bir şekilde bitkime ilaçlamayı yapıyorum arkadaşlar. İyicene her tarafına sıkın ki bitler ölsün arkadaşlar. Evet, şöyle hepsini şimdi çevirip tekrar yapacağım arkadaşlar. Evet, şimdi çevirdim. İyicene sıkıyorum. İyicene köklerine verdiğimden emin olmak istiyorum. Bunu arkadaşlar on beş gün arayla üç defa yapıyoruz arkadaşlar. on beş gün arayla üç defa yaptıktan sonra toplam kırk beş gün boyunca bunu yapıyoruz. Ee, sonra sonucu görüyoruz. Bakın şuralara iyicene sıkıyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, ben şimdi bunu diktim. Ee, bakın e, o küçük bir küçük de onun saksısı, bir büyük boya diktim ve güzel ilaçladım arkadaşlar şu şekilde. on beş gün sonra tekrar ilaçlama yapacağım. Diğerlerine de aynı şekilde sıkıyorum arkadaşlar. Bunlar da çok fazla olmadığı için yine de sıkmak istiyorum ilerlemesin diye. Bakın şunlara, şu aralara daha iyi etki edeceğini düşünüyorum. Balkonda yapabilirsiniz fakat rüzgarı size gelmesin arkadaşlar. Çünkü tehlikeli, sonuçta zirai bir ilaç. Evet. Evdeki bütün bitkilerinize bu şekilde yapabilirsiniz. Bulaştıysa da onlar gidecektir.
Evet arkadaşlar. Bu şekilde e, çiçeğimizi kurtarmış oluyoruz. E, devam kırk beş gün boyunca bunu yaptıktan sonra kurtarmış olacağız arkadaşlar. E, videomu faydalı bulmuş, e, bulduysanız arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu sayede en yeni videolardan haberiniz olabilir arkadaşlar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.